İnsan o kadar farklı bir varlık ki, o kadar büyütüldüğü zaman bir aleme, küçültüldüğü zaman da yine kendi içerisinde başka bir büyük aleme tekabül edecek garip bir yaratık. Şaşılacak yanı şudur ki, dünyevi meselelerde yarının hesabını yaparken dahi, yarının tedbirini yaparken dahi pür dikkat, çok ehemmiyetli, çok gayretli, bütün ruhuyla ve canıyla yarının bir anlık küçük bir zararına düçar olmamak için tüm kabiliyetlerini o işe sarf eder. Ancak üzerimize yazılan ahiret gibi bir hesabın meselesini kendi adıma genelde unutma hastalığı ile, genelde isyan hastalığına müptela olmak ile, genelde tehir etmek yani ertelemek hastalığına düçar olmak ile yarının küçük bir menfaatinin eksilmesine bir sürü hesap yapar. Ama Mahkeme-i Kübra gibi bir yerde, bir daha dönüşün ve mühletin verilmeyeceği bir yerde başına nasıl bir sayfa açılmış, İkra kitabek denilen yerde nasıl bir senaryoyu bu dünyada yazmış, bundan bir haber olur. Hiç umurunda olmaz. Yarının hesabını yapar da yarınların hesabını yapmaz. İnsan bu kadar garip bir varlık.